Alparslan Büyük Selçuklu, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Teşkilat, Masumlar Apartmanı ve Gönül Dağı gibi yapımları ekrana getiren TRT 1'in yeni dizisi, Kara Tahta, 2. bölümüyle seyirciyle buluştu. Geçtiğimiz hafta 1. bölümüyle dikkatleri üzerine çeken dizi, reytinglerde başarılı seviyelere ulaşırken hem sosyal medyada gündem oldu, hem YouTube'da 3 milyona yakın izlenme aldı. Kara Tahta oyuncuları arasında yer alan, Furkan Andıç, Atlas karakterine, Miray Daner ise Irmak karakterini oynuyor. Usta oyuncu Cengiz Bozkurt ise Arif Hoca karakterini oynarken, Bekir karakterini ise Kerem Arslanoğlu oynuyor. Çekimleri Sapanca ve Kartepe'de başlayan Kara Tahta dizisinin hikayesi, Edirne'de devam ediyor. Dizinin çekimleri kentin tarihi ve kültürel alanlarının yanı sıra 165 yıllık tarihi Edirne Lisesi'nde gerçekleştiriliyor. Kerem Arslanoğlu'nun oynadığı Bekir karakterinin kötülüğü, seyirciyi adeta çileden çıkardı. Vatandaşlar, Bekir karakterine, bu kadar kötü olunmaz Bekir, Yeşilçam'ın Erol Taş'ı, senin kadar kötü olmadı ve 21. yüzyılın kötü adamı, şeklinde yorumlar yaptı. Kara Tahta dizisinin 3. bölümü 13 Nisan Çarşamba akşamı ekrana gelecek.